Merhaba, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Şehre dönüşle birlikte mutfakta daha fazla zaman geçirmeye başladığımız günler geri geldi. İşte bu günlerde denemeniz için harika bir tarif hazırladım bugün sizlere. Birlikte frambuazlı bademli tart yapacağız. Önce tart hamurunu yaparak başlayacağım. Buzdolabında biraz dinlenmesi gerektiği için hazırlayıp, belki bir gün önceden hazırlayıp buzdolabında dinlendirmek en doğrusu olur. Pratik bir hamur, her şey blender içinde gerçekleşecek. Soğuk tereyağım var. İlk olarak blender hazneme aldığım. Tereyağının soğuk olması önemli. Küçük küpler halinde doğrayıp buzdolabında muhafaza ettim başlayana kadar. Blender haznesine unumu da ekliyorum tereyağıyla birlikte. Bu arada elde yapmak da mümkün tart hamurunu. Fakat böylesi çok çok daha pratik. Tereyağıyla unu karıştırıp sonra ıslak malzemeleri ilave ederek elle de yapabilirsiniz blender kullanmak istemiyorsanız. Ve pudra şekerim var az miktarda. Onu da ekliyorum. Unumu, pudra şekerimi ve soğuk tereyağımı blender haznesine aldım. Şimdi birkaç tur çevireceğim. Küçük tanecikler haline, kırıntı hale gelene kadar. 3 malzememi karıştırarak gördüğünüz gibi ufalanmış ekmek kıvamında bir karışım elde ettim. Şimdi ıslak malzemelerimi ekleyeceğim. Önce yumurtamı ilave ediyorum. Ve kıvamı ayarlamak için biraz da soğuk suyum var. Tümünü ilave etmeyeceğim. 1-2 kaşık kadar. Birkaç tur çevirdikten sonra ihtiyaç olursa eklemeye devam edebiliriz. Her şey yolunda görünüyor. Islak malzememi ekleyince hamurum bir araya geldi. Bir iki tur daha çevirdikten sonra hamurumu tezgaha alacağım. Blender'da hazırladığım tart hamurumu tezgaha aldım. Bir iki tur daha yoğuracağım elle. Hafifçe unlayabilirsiniz eğer kıvamı cıvıksa. Fakat buzdolabında bekleyeceği için zaten epeyce kıvam alacak. Sepesert bir hamur olmasın. Benimki gayet güzel olmuş görünüyor. Şimdi buzdolabında bekletmek üzere bir streçle kaplayıp buzdolabına alacağım. Tartlarımı pişirmeden önce tart hamurumu buzdolabında 1-2 saat kadar dinlendireceğim. Buzdolabında yaklaşık 2 saat kadar beklettiğim tart hamurumu tezgaha alacağım tekrar. Streçimden çıkartacağım. Tezgahımı hafifçe unlayacağım. Tart hamurumu merdane yardımıyla unlu tezgahımda inceltmeye başladım. Mümkün olduğunca ince açmaya çalışacağım. Yaklaşık 2-3 milim kalınlığında olana kadar devam edeceğim inceltmeye. Toplamda 6 tane tart yapacağım ben. Benim tart kalıplarım büyükçe, orta boy diyebilirim. Daha küçükse eğer sizin kalıplarınız muhtemelen 8-10 tane tart çıkacaktır sonuçta.
Tart hamurum istediğim inceliğe geldi. Şimdi tart kalıplarıma yerleştirmek için kenarlardan da yükselteceğim için tart kalıbından bir tık daha büyük kesmem gerekiyor. Onun için bu kaseyi buldum evde. Onunla daire şeklinde keseceğim. Ve tart kalıbıma yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi içine tam kaplayacak şekilde yerleştirdim hamuru. Altına da çatal yardımıyla delikler açacağım kabarmasını engellemek için. İçini dolduracağımız için tart hamurunun fazla kabarmasını tercih etmiyoruz. Hamurumun son kalan parçasını da tart kalıbıma yerleştirdim. Şimdi boşken pişirmem gerekiyor tartlarımı. Bu önemli bir aşama. Biraz meşakkatli görünüyor ama sonuçları harika olacak. Birer tane yağlı kağıt kestim. Tart kalıplarımdan az büyük. Hamurumun üzerine yerleştiriyorum ve nohut ya da evinizde hangisi varsa bakliyatla dolduruyorum. Amaç yine kabarmayı engellemek. Tartımızın dolgusunu hazırlamadan önce tart hamurumuzu pişireceğiz. Önce içinde nohutlarla ve yağlı kağıtla kabarmayı engellemek için yaklaşık 20 dakika pişireceğim. Ardından da nohutları ve yağlı kağıdı alarak tart hamurlarına hafifçe renk vermek için 10 dakika daha pişirmeye devam edeceğim. Şimdi 180 dereceye ısıttığım fırınıma gidiyorum. Tart hamurlarımız fırında pişerken ben de dolgu malzemesini hazırlayacağım. Bademli bir dolgu yapacağız. Gerçekten çok lezzetli bulduğum bir dolgu malzemesi. Badem unu kullanacağım bunun için ama evde varsa öğütülmüş badem de ikame edebilirsiniz. Yine tereyağım var, şekerim ve yumurtam var. Yine bir blenderda hepsini karıştırarak hızlıca halledeceğim. Bir de tabii vanilyam var, onu da ekleyeyim. Tereyağımı alıyorum ilk önce hazneye. Bu sefer tart hamurundan farklı olarak tereyağının oda sıcaklığında olması gerekiyor. Soğuk değil, biraz oda sıcaklığında beklemiş bir tereyağı kullanmayı öneriyorum. Toz şekerimi ilave ediyorum ve öğütülmüş badem ya da badem unumu ekliyorum. Vanilyamı ekledim ve son olarak da yumurtamı ekleyeceğim. Sonra blender yardımıyla tümü bir araya gelene kadar karıştıracağım. Karışımım homojen bir hal alana kadar kaç tur çevirdim. Şimdi tart hamurlarımı kontrol etmeye gideceğim. Sonrasında da tartlarımızı bir araya getireceğiz. Tart hamurlarını anlattığım gibi önce 20 dakika içinde ağırlıkla, ardından da ağırlıkları aldıktan sonra kızartmak için 10 dakika pişirdik. Sonrasında da bir 15-20 dakika oda sıcaklığına gelene kadar beklettim. Kalıptan çıkartabiliyorum rahatlıkla. Çıkartıp tepsiye alacağım. Hazırladığımız bademli içi ekleyeceğiz doldurmak için tartlarımızı.
Ve de frambuazlarımızdan yerleştireceğiz bademli harcımızın üzerine. İstediğiniz gibi 7-8 tane frambuaz yerleştirebilirsiniz. Taze frambuaz kullanmayı öneriyorum, sulanmayı engellemek için. Ama eğer donuk kullanıyorsanız belki hafifçe çözündürüp suyunu yerleştirmeden önce tartın içine alabilirsiniz. Frambuazlarımı da yerleştirdim bademli karışımın üzerine. Şimdi ikinci defa fırına gidiyorum. Bu defa 25-30 dakikalık bir pişirme süresi var. Sonrasında tartlarımızı beraberce tadacağız. Bademli frambuazlı tartlarımız enfes oldu. Servise hazırlar. Son dokunuş olarak üstlerine pudra şekeri serpiştireceğim. Sonbaharın bu keyifli günlerinde tadını çıkarmanız için enfes bir tart tarifi verdim sizlere bugün. Yepyeni yüzlerce tarif için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.